Merhaba sevgili yarışseverler. 23 Temmuz İstanbul programıyla karşınızdayım. İki gündür çok güzel altınlar buluyoruz. Üyelerimiz bayramda bayram yapıyorlar desek yeridir. Bugün de Kocaeli'nde yani son ayakta 7-8 tane at bekliyoruz. Gündüz de kolay bir şekilde misli misli bulduk. Dün de Elazığ'ı sizlere armağan ettik. İstanbul'u son ayağa kadar çok kolay getirdik ama son ayakta 10 numaramız fotoda kaybedince kaybettik. At yarışında bazen bizim verdiğimiz atlar gelir, bazen de fotoda kaybederiz. Bazen sizlerin eklediğiniz atlarla kurgu zenginliği yaratırsınız ve sonuç alırsınız sevgili dostlar. Ben bugün özellikle üyelerimizden bir şey istirham edeceğim. O yüzden hemen arkaya siteyi ekranlara getireceğim sevgili dostlar. Onun dışında da hemen yorumları geçeceğim. Öncelikle şunu istirham ediyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi aidat yatırıyorsunuz ve paket tanımlamıyorsunuz ve bana dekont atıyorsunuz. Ve bu bana gerçekten yani biz bir görev bölümü yaptık. Sitede çalışan arkadaşlarımız var. Lütfen şu şekilde bakın, üyeliğinize bu şekilde VIP üyelik satın ala bastıktan sonra kaç günlük işte bir aylık paketi tanımladınız. Ondan sonra burada hangi bankaya ödeme yapacaksanız o kutucuğu, diyelim ki İş Bankası kutucuğu işaretlediniz. 18 yaşından büyüğüm dediniz, ödeme bildirimi gönderdiniz. Ödeme bildirimi gönderdiğiniz zaman sevgili dostlar bakın burada hemen Tekin İlmaz İş Bankası bakın onaylayın diye hemen ödeme bir şeyi düşüyor. Ama öbür türlü sizler parayı yatırıyorsunuz, paket tanımlamıyorsunuz. Biz uğraşıyoruz. Ben diğer yönetici arkadaşlara söylüyorum. Diyorum ki Ahmet Mehmet'e 15 gün yükleyin diyoruz. Bu sefer bakın şöyle burada onaylayıp hemen paketiniz şurada onaylandığı zaman paket bakın açılıyor. Ama öbür türlü ne yapıyoruz? Biz diyelim ki bu sefer standarda düşmüş. İsminizi yazıyoruz buradan. Ahmet diyoruz mesela, buradan arıyoruz sizi. Ondan sonra buradan tekrar uğraşıyoruz. Tekrar buradan size gün yüklüyoruz vesaire vesaire sevgili dostlar. Bu sebeple sizden rica ediyorum. Sağ tarafta bakın VIP üyelik satın ala basıyorsunuz. Tekrar göstereyim. Buradan atıyorum 2 aylık diyelim ki 2 aylığı seçtiniz. Hangi bankaya ödeme yapacaksanız 5 bankamız var. Onu işaretleyin ki biz de o bankaya bakalım. 18 yaşından büyüğüm dedim. Ödeme bildirimi gönderdiniz. Bakın burada sipariş yönetimde hemen bakın Tekin İlmaz Vakıfbank'tan 2 ay. Hop buradan onaylanınca sizin paketiniz açıldı. Siteden bir çıkış, giriş çıkış yaptığınız zaman Çok kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde paketiniz tanımlanmış oluyor. Sizden rica ediyorum, paket tanımlayınız ve paranızı da yatırdıktan sonra yöneticilerimiz oradan sizin şeyden bakacak, siparişlerden size bakacak. Bankaya da paranız geldiyse size paketinizi tanımlayacak ve size oradan da mesaj atacak. Şöyle buradan bakın sizlere buradan bize mesaj da atabilirsiniz. Buradan sizlere mesaj yönüyle de yöneticilerimiz üyeleriniz aktif edilmiştir diye sizlere bilgi verecekler sevgili dostlar. Onun dışında en altta bakın, en altta burada bizim Facebook sayfamız var. Üzerine tıkladığınız zaman Atın Kadar Varsın, gördüğünüz üzere 2000 üyemiz var. Burada günlük yorumlar yazılıyor. Oyunlar paylaşılıyor. Oyunlar derken tutmuş kuponlar paylaşılıyor. Meraklı olan dostlarımız varsa işte burada en alttan Facebook'a bastığınız zaman bizim Facebook sayfamıza Atın Kadar Varsın'a girebiliyorsunuz. Onun dışında yine burada Twitter amblemine bastığınız zaman bizim Twitter bazen haberlerimiz oluyor, yorumlarımız oluyor, ani değişimlerimiz oluyor. Twitter olanlar varsa da bizi takip edebilir sevgili dostlar. Ve aynı zamanda bir işte baktığınız Instagram'a bastığınızda da Atın Kadar Varsın Instagram sayfasına takip edebilirsiniz. Bunu yeni açtık. Burada da tutan kurgularımız, haberlerimiz, görsellerimiz olacak. Çok kolay bir şekilde sayfanın en altında sevgili dostlar Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube. Zaten YouTube'da biliyorsunuz. Aynı zamanda bu 0850 hattımız interaktiftir. Bu numaradan da bize WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Bu sadece WhatsApp üzerinden aramadır. Normal telefonlardan arayamazsınız sevgili dostlar. Ama dediğim gibi lütfen aidat yatıran dostlarımız şuradan sağ taraftan üşenmeyelim. Çok kolay, ben bir daha tarif edeceğim. VIP üyelik satın ala basıyorsunuz. İşte 3 aylık dedim. Mesela 3 aylığı seçtim. Hangi bankaya? Garanti Bankası dedim. 18 yaşından büyüğüm dedim. Ödeme bilgimi gönderdim ve Garanti Bankası'na da paramı da yatırdım. Ve bu şekilde de iş üyeleriniz aktive oluyor. Siteden çıkış yapıp tekrar girdiğiniz zaman da siteleriniz, üyeliğiniz açılmış oluyor. Evet sevgili dostlar, bakalım hemen hızlı hızlı sizlere yarın güzel bir İstanbul analizi vereceğim. Kocaeli'nde sizlere 4 at önerdik. İşte Şef Joseph, Sarraftay, Apsarı ve Asi Muhafız dedik. Neredeyse ilk üçü bizim atlarımız tamamladı. İkinci ayakta ben favoriyi biraz sona attım ama sürpriz beklediğim bir koşuydu. Favorisi kazandı. İşte üçüncü ayakta bütün birçok sitenin öneremediği, çok atta bile veremediği Siverikan'ı birinci sıradan verdik. Ben pistten çekindiğimi söyledim. Biraz da kilo farkı vardı. Yoksa banko bile önereceğim bir safkandı. Yine Bad Wolf ve Robinson dedik. Bad Wolf alternatif ikinci bankamızdı. Perotti zaten kurgu bankomuzdu. Son ayakta da bakalım cazip atlarımız takılacak mı? İşte altılı ganyanımız gayet güzel bir şekilde gidiyor sevgili dostlar. Ankara'ya da baktığımızda evet, Ankara'da da Altılı Ganyan'da sizlere 3 at 4 at içerisinde Sardur'u önerdik. Gündüz Baba'yı yine bugün Kocaeli gibi para veren birinci atı birinci sıradan önerdik, hatırlarsınız. Çok da cazip bir safkandı. Yine 3. ayakta Bedestan'ı zaten 4 at içerisinden bizde vardı. Uğurtay kurgu bankomuzdu. Taylar arasında 5 numara bir adım önde olsa da ben 4 ve 1 dedim. Özellikle 4 numaralı safkan galoplarında çok değiştiğini bilgisini aldığımı söyledim. Goşa'yı da zaten ikinci banko olarak önerdik. Birçok arkadaşımız da bu oyunu çok kolay bir şekilde buldu sevgili dostlar. Hemen dünü de üzerinden geçelim. Elazığ programına da Altılı Ganyan'ın ilk ayağında Kontonyu birinci atımızdı, kazandı. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 3. 4. sırada önerdiğimiz 7 numaralı safkan kazandı. 3. ayakta ben 3 tane at önerdim. Hibiscus, Starınoğlu ve Regnum Astrum. Bunlardan Starınoğlu ve Regnum Astrum 1 ve 2 bitirdiler. Kombine ikilisini de sizlere önerdik. 4. ayakta favori safkan geldi. Zor bir koşu olduğunu söyledik. 6 numaralı safkanı son umutu günün kurgu bankosu olarak sizlere önerdik. Bizi anne hattını da uzun uzadıya anlattım. Yine bir çifti önerdik sizlere ve son ayakta da adaletli kasırgayı bütçesi olmayan dostlarımız ikinci banko olarak kullanabilir dedik. İşte gördüğünüz gibi Elazığ altılısını bence çok kolay bir şekilde sizlere önerdik. Hemen dün İstanbul'u da anlatalım. İstanbul'da da son ayaktan talihsiz bir şekilde yattık ama o kadar banko önerdik ki birçok arkadaşımız işte kazandı. Tıplaki'yi sizlere günün birinci bankosu olarak önerdik. Gürler Kızı'nı işte Ceylanan Mabeyn ikilisiyle birlikte önerdik. O da bir bankomuzdu. Üçüncü ayakta Koca Polat kurgu bankomuzdu. Sebepleriyle birlikte önerdik. Sakarbaşı'nın tam kardeşi dedik. Yine dördüncü ayakta zor bir koşu olduğunu söyledik. 8 numaralı Safkan Kısrak kazandı. Beşinci ayakta günün para veren atı Rising Sorry'yi 3 at içerisinde önerdik. Son ayakta da maalesef yarışın plase atlarından biri kazandı. İşte son ayaktaki çatımızda da fazla da şişirmek istemedik sevgili dostlar. Buraya yani 15 tane at yazıp sizlere buldurmak mesele değil. Bazı şeyleri de sizler yazmalısınız. İşte 10 numaramız kazanmış olsaydı 5 liraya 10 liraya oyun bulacaktık sevgili dostlar. Bizim biliyorsunuz kurgularımız genelde orta kesime hitap ediyor. Yani değerli cefakar yarışseverlere küçük paralarla oyun buldurmaya çalışıyoruz sevgili dostlar. Evet, hemen 23 Temmuz İstanbul yorumlarımızı buradan açalım sizlere. Yedili plase ayağına baktığımızda Ankara performansları ağır basan Mucize Kız ve 4 numaralı 2 ve 4 numaralı kısrakları ben yeterli görüyorum. Mucize Kız ve Miss Tuana. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına baktığımızda sevgili dostlar Bu koşuda İbre Bay Emir'e dönük. Neden Bay Emir'e dönük? Çünkü koşuda kaçak bir safkan sadece oğlum Serkan var. Oğlum Serkan'a da Müslüm Çelik biniyor. Bence oğlum Serkan'ın kaçmasına müsaade edecek. Arkasında iki gidip düzlükte de artıracak. Ama terse de yatırabilirler mi? Oğlum Serkan çıkıp bitirebilir mi? Bu ihtimal de var. Fazla at yazacaklar. Öncelikle oğlum Emir, oğlum Serkan, sonrasında da 2-4-7 sıralamasını değerlendirebilirler sevgili dostlar. Altılı Ganyan'ın geçiyorum ikinci ayağına, 3 yaşlı İngilizlere ait 1900 mesafeli 14 safkanın start aldığı bir koşu. Aradan sonra piste çıkıp mesafede sıkılmadan 1.57 koşan annesi Kısrak koşusu galibi, Gazi koşusu üçüncüsü olan Luxor Tayı 10 numaralı Siddhartha ve pistteki orta mesafe yarışlarını çok beğendiğim 4 numaralı Entrevista'yı ayırıyorum. 10 ve 4 bence küçük kurgular için yeterli. Sonrasında Berrak Su'yla kardeş olan anne hattından 2 numaralı Despacto, yine pist yarışları tatminkar A Fine Day to Fly ve Naklov düşünülmeli. 14 önde, 2, 11, 8. Bu koşuda bahis oyunları da var. 5, 1, 6'yı da bahis oyunlarında değerlendirebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, geçiyorum 3. ayağa. Handikap 16, 4 yukarı Araplara ait 2000 mesafede koşulacak sentetik pist yarışına baktığımızda iki tane kaçak safkan var bu koşuda. Uçan Bey ve Uçan Abla, 7 numaralı Uçan Abla ve 1 numaralı Arda Bey. Tabi onların da arkasına Bay Patron, Gubas, Kral Ömer ve Yurt Yapan yerleşecek ve bence yarış çok hızlı gidecek. Ben bu gidişatta birçok safkanın şans bulabileceğini düşünüyorum. Karaçetin, Yeşilkale, yine etkili jokeyleri bulunan Kral Ömer, Arısan ağır kilosuna rağmen ve Bay Patron diyorum. 9, 8, 6, 2 ve 3, 9, 8, 6, 2 ve 3 sıralı beşli bahis de var. Fazla at yazanlar 12, 4, 5, 10'u değerlendirebilir. Altılı ganyan için 9, 8, 6, 2, 3 sıralamasını yeterli görüyorum sevgili dostlar. Altılı ganyanın geçiyorum 4. ayağına. Bu koşuda Artsman diyeceğim yine. Gökhan Kocakaya hatırlarsınız geçen hafta 2.26'lık derecesi var dedik. Çıktığı gibi potalar dedik ama o gün Gökhan Kocakaya yarışta değil antrenmanda olduğunu zannetti ve atı kantarmada boğdu. Bugün Kadir Tokaçoğlu bunu yapmayacaktır. Bir tek kendisini bozacak olan Trevi Fountain, onun izleyeceği strateji yarışın gidişatını etkileyecektir. Ben etkilenmeyeceğini düşünüyorum ama ola ki Trevi Fountain numarayı aldı. Artsman'e de bir ihtimal kayba götürebilir bu gidişat. Rakipleri kim olur? 6 numaralı Uğur Bey, 2 numaralı Katma Değer ve 3 numaralı İz Bırakan. Geçiyorum altılı Ganyan'ın 5. ayağına. Bu koşuda da sizlere bir banko adayımız var. King Ova rakiplerinden Hesapladığımız zaman 2000 mesafeyi 2.05, 2.06'lara düşüyor. 2100 mesafeni düştüğümüzde zaten koştuğu safkanlar da gerçekten handikap puanına da bakmayınız. Bu rakiplerinden çok fazla. Tabii ki ciddi bir rakibi var. Özellikle Yiğido, ben Yiğido'ya dikkat diyorum. Sonrasında da 8 numaralı Kitten Boy, 7 numaralı Tak, 2 numaralı Passion Runner ve 3 numaralı Magao'da at yazacaklara yazılır ama bana göre Kingova kazanır. Tek ciddi rakip de 6 numaralı Yiğido olur. Farklı banko hakkını kullanacak dostlarımız da bu analizimizi dikkate alabilirler. Geçiyorum altılı Ganyan'ın son ayağına sevgili dostlar. Bu koşuda da mesafede 1.56'lık derecesi bulunan 5 numaralı El Grande'yi son ayak bankosu olarak sizlere öneriyorum. Özcan Yıldırım da üzerinde oyunu son ayağa taşımak isteyenler bu safkanı değerlendirebilirler. İkinci yarışında 1600 çimde 1.36 üreten Karataşlı Runner Ranger 9 numaralı safkan ve 6 numaralı Seyyah'ın kardeşi 6 numaralı Gezgin, çimde gayet akışlı yarışlar yapan 3 numaralı Daniel Hassan rakipleridir. 5 son ayak limanımız, 9-6-3 rakipleri. Bahis oyunları içinde 12, 2, 1, 7, 14, çünkü beşli bahis de var son ayakta sevgili dostlar. Hemen sizlere şöyle şablonumuzun fotoğrafını da açalım. Şu şablonumuzun fotoğrafını çekip buna göre kurgularınızı yapabilirsiniz sevgili dostlar. Evet. <clears throat> Bizden de bugünlük bu kadar sevgili dostlar. En kısa sürede görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.